Delailül Hayrat'tan bir yazı nakledeceğim ve kapatacağım kardeşler. Çok önemli bir yazı. Vesvese neden geliyor? Bunun geliş yeri neresi? Sebebi ne? Çok kısa, iki paragraflık bir yazı kardeşler. Allah rızası için çok iyi dinleyin. Bu yazıyı da kayıtlarımıza alalım ki insanlar bu işten kurtulmanın yolunu ve merkezin nereden geldiğini çok net bir şekilde öğrensinler. Ebu Abdullah Muhammed bin Süleyman, Allah ondan razı olsun. Delailül Hayrat yazarı vesvesenin nereden geldiğini sormuşlar bu imama. İmam açıklama yapıyor. Çok iyi dinleyin bakın. Madde madde sayıyor. Vesvese sana şeytan cihetinden geliyor. Şeytan ise sana cehalet cihetinden, yani dini meseleleri bilmemen yüzünden geliyor. Nereden geliyor vesvese? Şeytan. Merkez o. Şeytan da neden şeytan bana bu vesveseyi çok az verebiliyor da sana çok veriyor? Ne kadar az dini meseleleri bilirsen şeytan o kadar fazla sesi yüksek çıkar. Ne kadar çok bilirsen dini meseleleri, onun sesi o kadar cılız çıkar. Çok cılız. Yani ben 20-30 senedir şu şeytanın sesini, şu vesvese konusunda kuvvetli bir ses duymuyorum. Hep cılız. Küçük, minik bir şey. Her sabah kalktığımda bırak bu vaazı hocam, bırak bu vaazı falan diyor bana böyle cılız. Çok cılız bir ses. Bu vaaz işlerini, bu hocalık işlerini bırak hoca ya diyor. Cılız. Kes lan diyorum. Sus lan köpek. Tavrım bu. Çok net bir Arnavut erkeğiyim. Yani karizma, bütün karizmamla sus lan köpek diyorum. Çok cılız, sesi çok cılız. Çünkü bilgim var, Allah'ıma hamdolsun, ilmim var. Nasıl susturmam gerektiğini çok iyi biliyorum. Her gece Rabbimin ismini, tevhidi 1000 defa zikretmeden yatmam. Öldürsen beni yatmam. Uzun bir yolculuğa çıksam yolda çekerim zikrimi. Ama her gün 1000 defa La ilahe illallah zikrini yapacağım. Benim Allah'a verdiğim bir sözdür bu. Tarikata girdiğiniz zaman her gün Allah lafzını çekersiniz. 7 yıl boyunca. 7 yılın sonunda tevhide geçersiniz. Ve hayatınızın sonuna kadar tevhid çekersiniz. La ilahe illallah. Bacağımı da kessen, en ağır hasta bile olsam yatağımda uzanıyorken tevhidi çekerim. Bu kadar zikre alışmış olan bir kalp, bir akıl, bir göz, bir kulak şeytanın sesini çok cılız duyar. Çok cılız. Ona gider yapabilirsin. Bir Arnavut mafya babası gibi gider yapıyorum. Kes lan. Şerefsiz. Sen kimsin bana gider yapıyorsun? Şeytan ise sana cehalet cihetinden, dini meseleleri bilmemen yönünden gelir diyor. Cehalet sana az öğrenme sebebiyle geliyor. Çok öğrenenler, sohbetlere gelenler, kitap okuyanlar, sohbet izleyenler. Az öğrenenler, dini meseleler konusunda hiçbir hamlesi olmayanlar. Oyun videosu izliyor, maç videosu izliyor, film izliyor, klip izliyor ama sohbet izlemiyor. E tabii ki sana şeytan gelecek. Başka kim gelir yani?
Az öğrenmek ise sana kibir cihetinden, büyüklük tasladığın için alimlerin derslerine gitmemenden sebep gelir. Az öğrenmek niye geliyor? Ne bir sohbete gidiyorsun, ne bir sohbet izliyorsun. Çünkü kibirlisin, ben biliyorum diyorsun. Sen bir şey bilmiyorsun. Bilmek için gereken hiçbir şey yapmıyorsun, sohbete gelmiyorsun. Kibir sana ucup cihetinden gelir. Yani kendini beğendiğin için gelir. Ucup ise sana riyaset cihetinden, baş olma sevdası yüzünden gelir. Her insanın kalbinde en çok, en derinde baş olma sevdası vardır. Lider ben olacağım. Dünya savaşları nereden çıkıyor? Birinci Dünya Savaşı'nı Hristiyanlar çıkarttı. Baş olma sevdası. Büyük Alman İmparatorluğunu kuracağım. İkinci Dünya Savaşı'nı yine üç tanrıcı Hitler çıkarttı. Baş olma sevdası. Bütün savaşları Hristiyanlar çıkartıyor. Şimdi Üçüncü Dünya Savaşı'nın arefesindeyiz. Kim çıkarttı? Üç tanrıcı Putin. Judocuymuş. Ulan bir çık karşıma be. Judocuymuş. Bir çık karşıma. Yaklaştırmam seni yanıma be. Ellerimi de bağlayacağım. Ellerimi de önde bağlayacağım. Öyle dövüşeceğim seninle. Putin. Tek bir gayesi var. Üçüncü Dünya Savaşı'nı nasıl çıkartabilirim? Arkadaşım senin ne kaşıntın var ya? Zaten Covid'den yeni kurtulmuşuz. Bırak bir rahat nefes alalım ya. Yok. İlla bir bela çıkartacak. Birileri Hitler gibi bir manyak çıkmak zorunda. Yani her zaman bir manyak çıkmak zorunda. Niye bir tane Müslüman Dünya Savaşı çıkartmadı? Çünkü kaşıntısı olanlar hep bunlar. Üç tanrıcılar. Bunların kaşıntısı var. Biraz rahatlık, biraz huzur buluyor, biraz kuvvetleniyor. Savaş çıkartmamız lazım diyor. Arkadaş bir rahat durun ya. Baş olma sevdası yüzünden geliyor. Baş olma sevdası, riyaset sevdası sana tamah cihetinden, yani dünyalık hususlarda hep daha fazlasını istediğin için geliyor. Dünyalıkta hep daha fazlasını isteriz. Asla azıyla yetinmeyiz. Tamah ise sana hırs cihetinden, dünyaya aşırı düşkünlük nedeniyle geliyor. Hırs da sana dünya sevgisinden geliyor. Dünya sevgisi ise sana tuli emelden, yani uzun yaşam sevgisinden geliyor. Bak nereden nereye, olay nereden geliyor görüyor musun kardeşler? <clears throat> Tuli emel, uzun yaşama sevgisi sana gaflet cihetinden, her an herkesin ölebileceği ve ahiret için hazırlıklı olması gerektiği gerçeğini göz ardı ettiğin için gaflet cihetinden geliyor. Gaflet ise sana kalbinin zulmetinden, yani karanlığından geliyor. Kalbin karanlığı sana zikrin azlığından geliyor. Nereye geldi olay? Zikre geldi. Zikrin ne kadar azsa karanlık o kadar fazla. Çünkü zikir nurdur diyor Kur'an. Zikrin ne kadar fazlaysa aydınlık o kadar fazla olur. Ne kadar fazla aydınlık o kadar az korku. Siz hep aydınlık giden bir korku filmi gördünüz mü? Bütün korku filmlerinin bir klişe vardır. Ortam karanlık olmak zorunda. 2. Sisli olmak zorunda. 3. Karanlıktan bir ses gelmek zorunda.
4. Gözlüklü, şişko ve salağın, klişedir. Gözlüklü, şişko ve salağın karanlıktan gelen sese doğru gitmek zorunda. Muhakkak oraya gidecek. Arkadaşım gitme oraya ya. <laughs> Ya gitme. Ses oradan öldüreceksin. Bunun başka bir çıkar yolu yok yani. Gitme. Aa yok. En şiddetli bir şekilde öldürmem gerekiyor. Filmin ölçüsü bu çünkü. Karanlığa doğru, o sese doğru gidiyor. Ve paramparça oluyor. Baltalı bir adam. Yüzüm meşin derili baltalı bir adam geliyor bunu parçalıyor. Aa ben niye öldüm diyor. Aman Allah'ım. Karanlık ölüm demektir. Kalbin karanlığı sana zikrin azlığından geliyor. Zikrin azlığı ise sana tefekkürün azlığından, düşüncenin azlığından geliyor. Allahü Teala'nın büyüklüğünü ve nimetlerini çok az düşündüğün için geliyor. Tefekkür bu demektir. Tefekkürün azlığı da sana gafletin çokluğundan geliyor. Gafletin çokluğu ise sana eğlenceye düşkün olanlar ile arkadaş olmandan geliyor. Niye gafletin çok? Niye bu kadar çok vesvese geliyor? Ne kadar eğlenceye düşkün insan varsa senin arkadaşların onlar. O çağırıyor içki içmeye, oraya gidiyorsun. Öbürü çağırıyor PlayStation oynamaya, oraya gidiyorsun. Gıybet, dedikodu, çıplak klip açıyorsun, izliyorsun. Devamlı eğlenceye düşkün arkadaşlar. Sohbete düşkün arkadaşların peşinde değil. Hep serserilerin peşinde. Eğlence, köşe başı muhabbetleri, çekirdek, küfür, gıybet. WhatsApp gıybet grubu. Devamlı bu arkadaşların peşinde. Bunların peşinde olursan kusura bakma. En yakın dostun şeytan olacak. Mecbur. Başka çıkar yolu yok. Eğlence ehliyle arkadaşlık yapmak sana ahmaklık, kârını zararını bilmemek cihetinden geliyor. Neden eğlence ehlini istiyorsun? Çünkü ahmaksın. Kârını zararını hesap edemiyorsun. Ahmaklık ise sana aklının yani anlayışının azlığından geliyor. Nereden nereye geldi gördünüz mü? Vesvese, o en şiddetli bizi kafir etmeye yönelten o konuşmalar, o şeytanın naraları ahmaklığa kadar geldi. Ahmaklığın bir üstünde kötü arkadaş. Yanlış arkadaş seçimleri var. Bunlara dikkat ettiğin zaman onun sesi çok cılız. Şeytanın tuzağı çok zayıftır diyor Kur'an. Şeytanın tuzağı zayıftır. Evet, sizin en büyük düşmanınızdır. Ama şeytanın tuzağı çok zayıftır. Neden? Çünkü ben size korunmanın yollarını öğrettim. Allah'ımızın dediği yolları yerine getirirsek o şeytan cılız bir şekilde orada der ki sohbeti bırak hoca, vaazı bırak ne olur. Lütfen vaazı bırakır mısın? Sen de hemen gider yaparsın bir Arnavut kalitesinde. Kes lan köpek! Ne verdin ki bana? Ben ne diyorum her sabah ona? Sen bak, tamam bana bir şey istiyorsun, benden bir şey istiyorsun. Ne verdin bana? Senin dediğin bir şeyi yapmam için bana bir şey de vermiş olman lazım. Gözlerimi mi verdi bana şeytan? Aklımı mı verdi? Konuşmamı o mu sağladı? Ruhumu bana şeytan mı verdi? Sahip olduğum çocuğum, hanımım, evim, arabam, bunları bana şeytan mı verdi? Bütün bu nimetlerin tamamını bana Allah Teala verdi. Ve bana vaadi var. Sen benim istediğim gibi yaşamaya devam edersen sana bu verdiğim nimetlerin milyar katı daha fazlasını vereceğim. Vaat.
Allah'ın vaadi haktır. Allah sözünden dönmez. İki ayet. Allah sözünden dönmez. Daha büyükleri de bekliyor. Şimdi sen bana hem hiçbir şey vermedin, cimri pislik. Hem bana hiçbir şey vermedin, hem de diyorsun ki vaazı bırak. Ben seni dinler miyim ya? Kafam çalışıyor benim. Kafam çalışıyor. Allah-u Teala Hazretleri bu rezil şeytanın sözünü dinleyen kullardan bizleri etmesin kardeşler. Gecemiz bereketli olsun. Gece hakkındaki ayeti kerimeyi de okuyayım hem kapatayım. Subhanellezî, onun şanı ne yücedir. Onu tenzih ederim. Subhanellezî esra. Esra demek yolculuğa çıkan demektir. Esra kelimesinin manası Arapçada bu. Yolculuğa çıkan. Subhanellezî esra bi abdihi, kulu Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem. Leylen, gece yolculuğuna çıkartan Allah'ın şanı ne yücedir. Minel mescidil harami, Mescid-i Haram'dan, Kabe-i Muazzama'dan gece yolculuğuna çıkartan Allah'ın şanı ne yücedir. İlel mescidil aksa, Mescid-i Aksa'ya bir anda götüren Allah'ın şanı ne yücedir. Ellezî bâraknâ havlehu, ki etrafını barekna yaptı. Yani bereketli kıldı. Havlusunu neresi yani? Mescid-i Aksa'nın etrafını bereketli kılan Allah'ın şanı ne yücedir. Barekna havlehu linuriyehu min ayatina. Ayetlerinden bir kısmını peygamberine göstermek için. İnnehu huves semi'ul basir. Muhakkak ki o Allah işitir ve görür. Her şeyi işitir ve görür. Amenna ve saddakna, biz iman ettik. Allahu Teala Hazretleri Muhammed Aleyhisselam önce Kabe'yi Muazzama'dan aldı. Bir anda Mescid-i Aksa'ya götürdü. Peygamberlere imamlık yaptı. Ondan sonra da bir anda semaya, 7 kat semaya çıkarttı. Ve Kur'an'ın deyimiyle Kab-ı Kavseyn oldu. Muhammed Aleyhisselam'la tekellüm etti, konuştu. Ve ümmet için, en hayırlı ümmet için bazı hediyeler verdi. 5 vakit namaz gibi, Bakara suresinin son ayetleri, Amener Resulü gibi ve şirk koşmadan ölen her Müslümanın affolunacağı müjdesi gibi 3 müjdeyi, 3 hediyeyi bize verdi. Ve gece böylece Muhammed Aleyhisselam'ın geri dönüşüyle tamam oldu. Kendi deyimiyle yatağıma döndüğümde yatağım hala sıcaktı. Bu ne demek? Anlık. Anlık. Artık zaman durmuş. Zaman sıcak olmasa, soğuk olsa yatak birkaç saat geçmiş anlamına gelir. Ama yatak hala sıcaktı. Demek ki zamanı durdurmuş Allah Teala Hazretleri. Zaman kavramı biliyorsunuz yaratılmış olan bizler için geçerli. Allah için zaman kavramı geçerli değildir, zamanın dışındadır.